Ben bir Galatasaray taraftarıyım. Ancak önce tabii Sayın Aziz Yıldırım'dan aslında Galatasaray taraftarı olarak çok memnunuz. Çünkü kendisinin varlığı Fenerbahçe Spor Kulübü'nün birlikteliğini engellemekte. Ancak buna rağmen ben sporda fair play olması ve rekabetin de düzgün şartlarda yerine getirilmesine inandığım bir kişi olarak sizi Fenerbahçe Kulübü'nün başında başkan olarak görmek istiyorum bir Galatasaray taraftarı olarak. Bu bizim takımımızın aleyhine de olsa.
Şimdi ben yurt dışına çok çıkıyoruz. İşimiz olsun, TÜSİAD olsun. Tabii doğal olarak orada think tankler, siyasetçiler, iş adamları neyse muadillerimizle görüşüyoruz, ediyoruz. Hep bizden hani Türkiye hakkında olumsuz konuşmamız bekleniyor. Hele zaman zaman baskı altında olan kurumlardan biri olarak. Ben de yabancılara diyorum ki bizim Türkiye'deki sıkıntılarımızı biz Türkler çözeceğiz. Sizin işiniz değil. Siz bizim Batı'yla angajmanımızdan kopmamamıza odaklanın. Size gelince de müsaade edin Fenerbahçeler biz kendi başkanımızla ilgili yorumda bulunalım. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'dır. Bizim de başkanımızdır, benim de başkanımdır. Onun için bu şekilde fair play falan konularını bırakın. Lütfen biz kendimiz şey yapalım.